Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılının ilk videosuyla karşınızdayız. Kanalımız yeni gelenler için kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Ee, bir önceki videolarla, gezegenlerle, karanlık bilincimizle yüzleşme videolarınızı mutlaka izleyiniz. Her videonuzu izleme, e, izlemeye özen gösterin arkadaşlar. Tarihi zamansızdır. Mesaj almak istediğiniz her an bütün burçları da dinleyebilirsiniz. Kendi burçlarınızın eski videolarını da dinleyebilirsiniz. Açılımlar kolektif açılımlardır. Bakalım kıymetli balıklar ne durumdasınız arkadaşlar? Evet. Bağımlılıklardan kurtulmak gerekiyor sevgili balıklar. Bağımlılıklar var arkadaşlar burada birçok arkadaşımın. Ee, açıkçası burada şey var. Arkadaş, aile. Şimdi bir grup balık arkadaşlarımız, e, arkadaş veya kardeşten gelecek destek, sohbet etme ihtiyacı, yeni kurulacak yakınlıklar mesajı verdi. E, frekansınız değişmiş olabilir. Frekansınız değiştiği için belki önceden aileden bir tık daha uzaktınız ama şimdi e, daha yeni yeni aileyle birlikte iç içe vakit geçirmeye başlamış olabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, E, frekansınız yükselmiş olabilir ve açıkçası frekansı yüksek olan arkadaşlarım, yani üst bilince geçen arkadaşlarım e, içeride saklıyorlar bazı bilgileri. Çünkü kendi dilinden anlayan insanlar olmuyor. Hani daha sonradan geliyor artık üst bilinç uyanan grup arkadaşlarımla muhabbet etme ihtiyacı duyuyor olabilir. Bu muhabbeti de edemediği için e, içeride biraz bir sıkılganlık yaşıyor olabilir bazı balıklar. E, Ve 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 e, şimdi burada diyor ki evet şimdiye kadar belki yalnızdın ama senin dilinden anlayacak kişilerle e, bir araya geliyor olabilirsin yavaş yavaş diyor olabilir. E, bu durumda olan arkadaşlarım var. Bu, bazı arkadaşlarımız kanatlarını açma vakti geldi, kendine güvenmelisin mesajı geldi. Bu da e, bir şeyden hürleşme zamanınızın geldiğinden bahseder sevgili balıklar, mesaj olarak geldi. Demek ki bir şeye takılı kaldınız. Bu takılı kaldığınız durum her neyse sizi karanlığa sokmuş olabilir ama sağlam da bir eğitim vermiş olabilir. Kendinizin bir üst leveline ya da hayatınızın bir üst leveline çıkabilmeniz için artık kendi özgürlüğünüzü ilan edebilip e, kanatlarınızı açıp hürleşme yoluna gidiyor olabilirsiniz gibisinden bir mesaj verdi ama burada daha çok kendine güven diyor. Kanatlarını açma vakti geldi, uçma zamanı gibisinden bir mesaj verdi. Ama <clears throat> O durumdan özgürleşmekten ziyade takılı kalıp bağımlı kaldığınız bir durum işlettiğinizden bahsediyor. Bak, bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak, gereksiz, gereksiz takıntı, saplantı, sabit fikirli olmak, yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak. Bak burada diyor ki e, balıkların çoğunun frekansı yükselmiş arkadaşlar. Çok güzel iyileşmeler yaşanmış ama kanatlarını uçup bir türlü e, özgürleşemiyor. Çünkü gereksiz yere saplantılı olduğu ya da bağlı olduğu durumlar var. E, bu da kişiyi açıkçası yeni düzen kurma e, yolculuğunda büyük bir sıkıntıya sokar. Ama burada şey diyor, yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak, bunu yapmış olan arkadaşlarımın da var olduğundan bahsediyor. Hali hazırda ille bırakmak terimi de değil de eski davranış, düşünce şekillerinizi bırakmış olabilir ve sağlıklı bağlantılara geçiş yapmış da olabilirsiniz ama takıntı ve saplantılı halde e, kendi frekansınız dönüşse de eski frekansı bırakamama, konfor alanından çıkamama gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bak son olarak dedi ki ilahi güçler tarafından korunmak, kötülüklerin size ulaşmaması, negatif enerjilerin gitmesi dedi. Ee, sanki şey var, balıkların yaşadığı durumda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir şey sizi esir almış, sanki bir enerji, kendiniz izin verirsiniz buna bu arada, haberiniz olsun. Bu izin verdiğiniz enerji bunca zaman sizi alıkoymuş ama ne yaptınız, ne ettiniz, kendinizi bir şekilde dönüştürmüşsünüz ve dönüştürdüğünüz için de her türlü korunuyorsunuz. Negatif enerjiler de üzerinizden kalkmış arkadaşlar. Böyle bir kart geldi, çok güzel geldi. Çünkü kişi diyor ki ne kadar takıntılı, şimdi bunu tek tek de alabilirsin. Çünkü çok fazla kitle dinliyor. Birisi mesela frekansını yükseltmiştir. Kendini anlayan birilerine ihtiyacı vardır. O kişiler daha önce hayatında yoktur ve yeni insanlar hayatına girmiştir. Seninle aynı dili konuşuyordur. Bir kişi mesela çok özgürlüğünü e, kaptırmıştır ve artık kanatlarını uçma vakti geliyordur. Bir kişi mesela bir yere bağlıdır. Yaşadığı olaydan aşırı bir bağımlılık güdüyordur ve bu onu tamamen dönüşümünü e, şey yapıyordur, engelliyordur. Kendini sıkışmış, kısıtlı hissediyordur, tamam mı? Ve uyum sağlayamıyorsunuzdur, ayak uyduramıyorsunuzdur yeni hayat döngüsüne. Bir takım balık arkadaşlarım da yolculuk, seyahat, yeni bir yere taşınma, yeni bir düzen kurma, yeni bir iş, yeni bir aşk, hiç fark etmiyor. Bunları yapmak için birçok şeyden vazgeçip feragat edip dönüşümlerini halledip bu işi yapmıştır arkadaşlar. Birçok arkadaşım da mesela ilahi güçler tarafından korunuyordur. Bunu ben birçok arkadaşım için demeyeyim de hepinizin aslında korunduğunu söyler. Hangi durumdaysanız ona göre alın. Tek tek de okudum. Ee, yan yana da okudum. Evet sevgili balıklar. En sonki şey şu çok güzeldi.
İlahi güçler tarafından korunmak, kötülüklerin size ulaşamaması, negatif enerjilerin gitmesi. Bunların gitmesi için e, yapmanız gereken şeyler de var. Bakınız, o takıntılı ve saplantılı olduğunuz yerlere dikkat ediniz dedi. Ama birçok arkadaşım da iyileşmiş olarak görüyorum. Bazı şeylerin vakti gelmiş olarak görüyorum. Peki, ne yapmamız gerekiyor bakalım. Asa dokuzuz, dinlenmeniz gerekiyor. Çünkü çok yorgun bir enerji var. Yani bir de şöyle bir şey var. O kadar gayri ihtiyar gelmiş ki bazılarına enerjiler. Çok empati yeteneğiniz güçlü olduğu için arkadaşlar çok gayri ihtiyarı resmen beslemiş olabilirsiniz. Ha, kendinizden zannedip de bu enerjiyi. Wow. Şimdi yapmanız gereken şeylerde sevgili balıklar, şans valla maşallah var, kartların etkisi çok güzel geldi. Asa dokuzlusuyla birlikte kişinin bunca zaman çözmeye çalıştığı, tek başına ilerlemeye çalıştığı, yalnız bir şekilde mücadelesinde artık kendine bir tık e, dinlenme e, vermesi gerektiğinden bahseder. Burada görüyorsunuz kadının elinde bir tütsü vardır ve tütsü negatif enerjileri e, uzaklaştırır. Az önceki kartınızla birlikte geldi. Üzerinizdeki negatif enerjileri ve size ait olmayan şeyleri üzerinizden atmanız gerekiyor. E, bunu yaparken de e, dualarınızı bol edin arkadaşlar ve bol bol meditasyon hali. Ne demektir bu? Nefestir. Nefestir, duyduklarınızdır, müziktir. Ve doğanın asıl sesleridir. Hava, kuş, işte ağaçlar, çiçekler, su, toprak, ateş, hava. Yani bunların hepsiyle haşır neşir olarak kendinizi bir meditatif hale sokarak açıkçası bütün negatifleri sayıyor. Elinizi tütsüyebilir, sirkeleyebilirsiniz. Ee, bunları bir araştırın. Hangisi iyi gelirse burada bir dinlenme ve bir temizlenme, bir arınma yapmanız gerektiğine dair bilgiler verir. Kişinin öncelikli olarak kendi iç e, durumundaki olaylarda gerçekten dinlenmeye ihtiyacı olduğundan bahseder. Dinlenin biraz arkadaşlar. Devam etti. Kupa ikilisi kartım da dedi ki ikili ilişkilerde, bu arada ilişkileri güzel giden arkadaşlarımız da var. Keyfini sefasını sür, sevgiyle birlikte ilerle. Ama ikili ilişkilerde problem yaşayan arkadaşlarımız varsa öncelikli olarak ilişki tanımını, sevgi tanımını bir kadın ve bir erkek ya da işte bir ilişkide olması gereken tutum ve davranışlar neler? Sizin kafanızda, bilinçaltınızda bu davranış şekli neymiş? Nasıl oturtturmuşsunuz? Bunları çözmeniz gerekiyor ve kendi içinizdeki, kendinizle kurduğunuz ikili iletişimlerde kendinize hitabınızın değişmesi gerekiyor. Sevgi üslubuna geçiş yapmanız gerekiyor. Ee, çok açık ve net geldi. Kendinizle konuşma üslubunuzu değiştirmeniz gerekiyor.
Çok önemli. İmparator Sultan kartı ile birlikte geldi. Hayatının yönetim gücü senin elinde diyor. Ee, lütfen dikkat et diyor. Babalardan gelen karmalar ve aşırı zihin çalıştırma olayına karşı. Burada zihninizin eğitimi geldi daha çok kıymetli balık burcu. Aktif baba karması var. Yani eril kalması var. Dişi enerjinizi eril enerjinizle birleştirmeniz gerekiyor ki sağlıklı bir hale bürünün. Bakın savaş arabasında siyah at beyaz at vardır. Birleşme döneminiz gelmiş kendi içinizde. Karanlık gölge yanlarınızın gezegenler açılımını mutlaka izleyin. Anlamadıysanız bir daha izleyin. Anlamadıysanız bir daha izleyin arkadaşlar. Kendi karanlığımızla yüzleşmediğimiz süre zarfı içerisinde bu araba yani özbenliğiniz açığa çıkmıyor. Kendi aydınlık tarafınızı savunmak çok kolaydır. Ben ona şöyle güzel davrandım, ben ona şöyle yaptım, ben ona şunları yaptım falan filan. Bunlar aydınlık yönün mesela yaptım dedirten o nefsinize bir bakın bakalım. Bunun bir çözülmesi lazım ki çünkü diyor ki bir imparator durumu var, aşırı zihin çalıştırma ve her yeri yönetebilme gücü kabiliyeti. Savaş arabası savaşıyor içeride ama bu imparatora kudret vermesi gerekiyor. Kudreti vermezsen bu imparatora gücünü kötü kullanırsın diyor balık burçları için. Şimdi burada maddi manevi bolluk bereket içerisinde olan bir tutumdan bahseder. Tamam mı? Buradaki kişinin birçok kitleye yönetim gücünün olduğundan bahseder. Ama şimdi Mevlam da kullarını öyle güzel sever ki kendisine zulmetmek istemez. Yani kuluna zulmetmek istemez. Ayetlerle de sabittir. Lakin burada balık burçlarının kendisine zulmetmemesi için Koç burcu yani en ilkel tarafı bu yönetim gücünü iyiye kullanabilmesinin vaktinin geldiğinden bahsediyor. Kudret ve güç kendi nefsine eğitmesi gerekiyor. İlkel yanınızın daha aktif bir şekilde çalıştığı ve kendi ilkelliğinizin sizi çok fazla yorduğu, şehvet, tutku, arzu, beden, para, e, fizyoloji yani e, prestij, görüntü bakın <clears throat> ya da aşırı ruhtasındır ama e, bu kısımlara geçiş yapamıyorsundur. Burada diyor ki kendinle ilişkindeki eril enerjin yani zihnin ve babadan akan karmalarda hep güçlüdür, hep dik dur, hep ayakta. İşte onu başarırsın, bunu başaramazsın, öyle olur, böyle olur ya da işte babanız yoktur, e, huzur içinde yatsın, babanız yoktur derken e, çok özür diliyorum. E, hızlı akıyor cümleler, o yüzden e, bir an böyle çıktı ağzımdan. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Babası vefat etmiş olan arkadaş grubumuz mümkün olabilir. Ailesi e, çocukluğundan beri yetim olmuş olan arkadaşlarımız var olabilir aramızda. Ailesini bilmeyen ama sonuçta herkes bir anneden ve bir babadan e, ortaya geliyor. Yani dünyaya geliyor. O yüzden burada bir baba enerjisi ama babalarda Türkiye'deki karmada ne akıyor arkadaşlar? Ağlamaz, dik durur. E, bütün şeyleri sırtlarına yüklenirler işte e, ama hiçbir şekilde duygularını göstermezler. Yani gibi gibi, tamam mı? Buradaki durumu Artık birleştirmeniz gerekiyor ki buradaki nefsani işleminizi tamamlayın. Bakın çok net verdi. Çok net verdi. Sizi yoran şey dişi enerjinizi çalıştırıp sevgi enerjisine bir türlü geçememenizmiş. Aktif zihin çalıştırıp aktif yönetim gücünü kullanıyorsunuz arkadaşlar. Rüyalarınız, hisleriniz dedikleriniz çoğunlukla çıkıyordur. Ee, ama okey, burası okey de burada diyor ki kendini iyileştirmek için ertelediğin şey sevgi diyor. Burada aktif zihin çalıştırıyorsun. Zihnini çalıştırırken buna sevgiyi vermen gerekiyor. Bunu zaten biliyoruz çoğunluklu olarak ama bunu nasıl yapacaksın? Kendi içindeki karanlık gölge yanın ve aydınlık yanınla barışarak yapacaksın. Bunun artık vakti gelmiş. Ve burada da aslan, ilkel yanlarımızı aslan olarak, yani hayvani yönlerimiz, değişik değişik hayvanlar olur arkadaşlar bunlar. Rüyalarınızda da görürsünüz. Burada da bir çocuk. Yani çocuksu masumiyetinde aralarındaki sevgiyi canlandırır ve nefsani terbiye bu şekilde olur. Tamam mı? Bu arada tüm ölmüşlerimiz, ölenlerimiz huzur içinde yatsın arkadaşlarım. Ee, ya da öksüz yetim büyüyen arkadaşlarımız bizi dinliyorsa eğer, e, hepimiz Allah'a aitiz yoldaşlarım. Bu tarz bir acınız, bir yürek yankınız varsa da e, asıl sahibimiz, asıl e, şefkati veren, asıl bize sevgiyi veren bir yüce Mevlam'dır. Sadece ona tutunalım, olur mu? Bakın nasıl iyileştiğinizi göreceksiniz. Nasıl iyileştiğinizi göreceksiniz. Mesajlar bu şekilde geldi sevgili balıklara. Karanlık ve aydınlık yönlerin birleşmesi gerekiyor, şart. Sevgi dilinin baba, yani kendi içinizdeki babaya öğretilmesi gerekiyor. Yani eril enerjiye öğretilmesi gerekiyor ki ancak böyle güce kavuşabilir. Gerçek, saf güce. Bol bol şey söyleyebilirsiniz. Allah'ın bana vermiş olduğun gücü ve kuvveti razı olacağın şekilde kullanmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Çünkü ne kadar eğitirseniz eğitin, karanlık yönünüzde çok despot bir imparator varmış arkadaşlar. Ve bu size karma yaratır, haberiniz olsun. Yani sağlıklı bir imparator değilse çok sağlam karmalar yaratırsınız. Kendinize acısı da sıkıntılı olur. Peki, aa, şeytan geldi. Rumi'den mesaj alayım dedim. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Bak karmalar. Kopamadığınız şeyler, büyük karmalar var. Bu da eril enerji. Eril enerji, bütün sıkıntılarınız eril enerjiyle alakalı arkadaşlar. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur dedi. Aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Burada da aşk, bakın zümrüt ejderha. Burada aslan var. Hayvani yanlarımızı, e, nefsin hayvani yanlarını hayvanlar temsil ediyor. Aşk diyor. Yani şeytanını ancak, karanlığını ancak nasıl iman ettirirsin?
İnsan fıtratına uygun davranış şekilleriyle iman ettirirsin. Kendi hakikatinle yüzleşirsin. Ondan sonra yine onu Allah'a iman ettirirsin. Asıl olana iman ettirirsin. Ama onun dışında aşkı veremezsen ki aşk dişiden gelir. Bakın, mücadeleni, bu şeytanla mücadeleni, bu hayvani özelliğinle, bu ejderhayla mücadeleni kalpten yapman gerekiyor diyor. Ancak o zaman araba kartı kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuğu yapabilirsin. Bu da ne demektir arkadaşlar? Anca o zaman kendi miracına yükselirsin diyor. Yani bir üst leveline geçersin. Arkadaşlar o kadar teferruatlı ki. Yani burada da bakın ellerin ve ayaklarından düğümleri çöz kartı geldi. Kendi kendinizi bağlamışsınız bazı şeylere. Birçok arkadaşım için geçerli bu. Ee, bakın ay kartı, çünkü korkular, çünkü illüzyonlardasınız. Hakikati isteyin lütfen ya da korkularınızın esiri oluyorsunuz. İkilik arasında kalıyorsunuz ama diyor hayır. Ee, nasıl yapacağım diyenlere Allah bilginin kapısını arıya açar, o da baldan evini yapar diyor. Mesajları almaya gayret edin ama illüzyonlarda değil, temiz bilgiye niyet ediyorum Allah'ım deyin. Tamam mı? Ee, sevgili balıklar, bu eril enerjinizi artık bir e, diz çöktürmeniz gerekecek ama üslup e, lütfen düzgün olsun. Çünkü bakın tam burada zaten şeytan sürekli kapınızı tıklatıyor. Sürekli kapınızı tıklatıyor. Ateş elementidir İmparator kartı. Her şey kendi istediği gibi olsun ister. Karanlık yönünde. Kimseye laf söyletmez. O en doğruyu bilir. O en gerçeği bilir. Böyle bir karanlığı vardır kişinin. Ee, şey demeyin mesela şimdi ben onun için neler yaptım ya da ben bu durum için şöyle şöyle emek verdim vesaire. Bunu söylerken bile hala içeride nefsin çalıştığını fark etmeniz gerekiyor. Karanlık yönünüzü görebilmeniz gerekiyor. Anca o zaman bu şeytanın dizini kırarsınız, imana getirirsiniz. Tamam mı? Son olarak bir kart daha, yürek acısı gibi acı yok dedi. Bak, yürek acısı gibi acı yok. Acılarından toparlanmak o kadar kolay olmuyormuş senin için. Belki buna bağımlısın. Ama dedi ki ruh yaşam ve birliğe arzu duyar. Özü sonsuz ruhtur dedi. Bir enerjiye geçiş yapman gerekiyor. Ruhunun sesi. Yani içeriden gelen ruh sesini gerçekten duyup duymadığına emin değilsin diyor burada. Hislerim böyle söylüyor, hislerim şöyle söylüyor diyor olabilirsiniz arkadaşlar ama bunları kontrol etmeniz, yani bunları şöyle bir izlemeniz lazım. Çünkü içeriden gelen ya vesvesenin, şeytanın verdiği sesse ne olacak? Hepsi eğitimdir. Ama mühim olan buradaki eğitimi nasıl alacağım? Yani iyi bir izleyici olmam lazım kendime, tamam mı? Burada hatlar biraz karışmış olabilir canım arkadaşlarım. Burada da diyor ki lütfen birlik enerjisinde kal. Burada da bir kuğuyla resmedilmiştir. O saf enerjiye geçiş yapabilmek, dengeye gelebilmek gerekiyor. Şifa olsun sevgili balıklar. Arkadaşlarım e, Instagram'da son canlı yayınımızı dinleyebilirsiniz. Çok kıymetli bilgiler aktı orada. Ve Instagram takip ederseniz eğer düzenli canlı yayınlarımız oluyor e, Çok da e, etkili oluyor birçok arkadaşım üzerinde. Büyük gelişmeler kaydettiler. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da sevgili balıklar benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklama kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.